Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle beraber gençler Minecraft'ın içinde 5'ten fazla elementi kontrol edeceğiz. Bu elementlerin her birine dönüşüp gerekli yeteneklerini kullanıp istediğimizde yıldırım vurup istediğimizde de ateş vurabileceğiz. Ve bunları aşama aşama denemeden önce videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi videoya geçiyoruz ama bir tane de misafirim var. Başlayalım mı? Kapıda hoş geldin. <laughs> Hoş bulduk abi.
Hoş buldum. Bugün
Şimdi bak 4 elementin ustası olarak seni yumurta ola ilan ediyorum. Niye yumurta ettim ki?
hani elementler ateş, su, hava, toprak, tahtaydı.
Kanka yumurta bir element değil mi? He.
Yumurta.
O zaman sucuk da değil.
Abi bana bunları söylemediniz.
Ama ben acıktım.
<laughs> Kanka gel. Tarladayız ama ben bu elementleri çok daha farklı bir yerde test etmek istiyorum. Şimdi gençler görmüş olduğumuz gibi burada ateş, su, hava, bu ne bilmiyorum. Bir tane taş var. Taşa benzeyen bir şey var. Bu ne? Sen bilgili bir abiye benziyorsun. Dur bakayım.
Ben bir şey yaptım buraya ama. <gasps> Oh, yanıyorum.
Fireball! Yaktım! <laughs> Kanka ilk ateş deneyimini sende yaptım.
Bende daha güzeli var bak.
Ha. Kanka biraz onu kendine uyguladığın gibi duruyor ama.
Evet. <laughs>
<laughs> Bu ne oğlum? Niye bana... Aa, dur ben de dur. Evet abi bana karşı da kullandı ya. <laughs> Kullanmaz dedim, kullandı. Tamam Gobi gel şimdi köye doğru gidelim. En azından orada...
Bu köy değil bu arada. Şato.
Şato mu hangisi? Sağ sol.
X'te.
Oğlum benim genel kültürüm zayıf diye beni mi kandırıyorsun? Böyle şato mu olur?
Değil mi? Kale.
Duvar bu. Yok kanka.
Bu kule. Hayır.
<laughs> Şu çadır.
Bu kule. Kiminki daha büyümüş göreceğiz.
<laughs> Dur bir şeyler oluyor. İstemeden hala bazı elementleri kontrol edebiliyoruz bu arada. Bak ben bunu havalı olduğum için yapıyorum, gördün mü? Duvardan sektim.
Onu nasıl yapıyorsun?
6 tane falan bir elementimiz var. O elementlerden bir tanesi de hava. Hava ile geldin. Hop pa pa yaptım. Şöyle işte.
<laughs> Bak şimdi.
<laughs> Demin ilkinde yapamadım.
Çok güzel hava atıyorsun ama ben de yaparım.
Yap göster. Kanka yok böyle tam atlama bloğa böyle hop. Ama çok kuvvetli olmadı. Bak bunun böyle uçurması lazım. Çok iyi uçamadım. Aha bak bu sefer oldu. Hasar bile yedim.
Peki uçmaya devam edebiliyor musunuz ustam?
Ustam sen şey bir saniye daha tam elementlerin <laughs> maksimum kontrolünde değiliz. Ama bunu ilerleyen süreçlerde yapabileceğiz Gobu. Mesela bak.
Beni eğitin ne olur.
Bak şurada saldırabilecek bir şey var. Korkuluk mu bu?
Yani korkuluğa benziyor ama.
Bak gel şimdi mesela ilk elementimizi deneyelim.
Hangisi?
Bak hava var. Burada mesela bak bu bilmediğim şeyi deneyeceğim. Mesela bilmediğim bir şey gelmiş. Bu explosion'muş kanka. Sanki... Oh. Tamam. Allah'tan sana gelmedi kanka. İyi ki düzgün tutturamıyormuşum. <laughs> Biraz düzgün tuttursa patladık.
Ben şuraya eğilsem nasıl olur?
Neyse tamam. <laughs> Kanka evet güvenli yerde kal.
<laughs>
Bak bunu şuradan bir yerden test edebiliriz. Mesela hayır eşeklerin üstünde deneyelim mi? Bence denemeyelim eşeklere ya. Eşeklere kıyamam.
Onlar at değil mi?
Şu eşek değil mi?
O eşek evet.
Tamam özür dilerim. Diğer arkadaşların hepsine de eşek dedim ama. Niye lan eşek olmak kötü bir şey mi? Oğlum döverim lan sizi. Evet bu bilmediğim şey patlamaymış. Patlama da büyük ihtimalle hangi iki elementin birleşiminden olur? Tahta yok tahta. Ben niye tahtayı karıştırıyorum? Aa lan! Yıldırım yedim.
Oğlum kafama yıldırım attı.
<laughs> Yıldırım değil bu.
<laughs> Kanka ne yapıyorsun, dikkatli ol. Ölecektim ölecektim.
Sakin sakin. Ben gök tanrısı olarak buraya geldim.
<coughs> Kendini Thor zannediyor arkadaşlar.
Evet.
Herhalde uykusunu alamamış. Kanka git bir 7 yıl falan uyu sen. Biz seninle öyle görüşelim. Ha dur, bu bir şeyler duruyor bana ya. Durun bir saniye. Ben de demin bulduğum şeyi denemek istiyorum. Bak mesela. Evet, bilmediğimiz bir element dedim. Bunun da olayı büyük ihtimalle patlamaları. Bak bom. Gobuduk. Atları rahat bırak. Atları rahat bırak, patlatırım.
Ben bir şey yaptım.
Patlatma elementi. Evet.
Hayır patlatma değil, ben topraktan oldum. Bir şey oldum.
Nasıl topraktan?
İnsan gelir topraktan, toprağa gider topraktan.
Hepimiz topraktan gelmiyor muyuz?
He. Tamam işte toprağa gideceğiz ama.
O zaman seni döve döve göndereyim mi geri?
Hayır. Hayır.
Ne alaka değil mi? Konuyla hiçbir alakası yok. Sadece tokat atasım var.
Şu elementini sana göndereyim de görsen.
<laughs> Hayır. Şu anlık hayattayım. Bir saniye. Şimdi buradan başka bir şeyler daha yapabiliyoruz ama henüz bir anlamımız yok. Yani hangi elementi daha çok seviyoruz ya da hangi elemente daha çok erişebiliyoruz bilmiyorum. Yani o yüzden aslında burada değiştire değiştire sırayla seçeceğiz ve deneyeceğiz. Gobu ne yapıyorsun? Balık adam mı oldun başımıza?
Deniyorum bir şeyler.
Su atıyor, bir şeyler yapıyor.
Bak yüzüyorum.
Bir şey deniyor şu an.
Yüzüyorum, görmüyor musun? Dalga verdim. <laughs>
Su senden daha güçlü gözüküyor. Uçuyor falan böyle.
O zaman gidiyorum ben.
Aa, oo. Bu adam
Sen uçarsın, ben de sana havacıva yaparım.
<laughs> elementleri keşfetmiş gibi duruyor. Aa, vurma bir de bana vuruyor.
Ne?
Sen misin? Tamam abi. Ondan sonra 4 element savaşı başladı diyorlar. Yani bu adam neleri kontrol ediyor bilmiyorum ama bir saniye. Hemen ben bununla bir savaş için bir şeyler bulmalıyım.
Bulamam, bana karşı gelecek bir şey bulamam.
<laughs> Ulan arkamdaymış. Ne yapıyor diyorum ben de bu. Aa, dur. Abi hemen hemen gizli gizli saklanmam gereken bir yer var.
Gördüm.
Dur nereden nereye gidebilirim?
Yanındayım çünkü.
Aa, vuruyor. Her yerden vuruyor. Lan. Yeter artık, dur. Gelmiyor herhalde şu an buraya ama gençler.
Ben seni kaybettim ki.
<laughs> Ya bulamadım bir zahmet. Geliyorum ben. Yeter ya, bütün kasabada beni kovaladı.
Neredesin sen?
Artık bu geminin yanına, gemi de değilmiş gibi. Ne bu ya?
Gemi mi? Bir dakika.
Neyse dur, çok çaktırmıyor. <laughs> Evet, bu deniz kenarına artık Gobu giremez diye bir tabela asacağım. Ve burası Gobusuz kalacak. Umarım gelmesin bu taraflara.
Ben seni bulurum şimdi.
<laughs> Kanka bulamayacaksın. Şimdi biz kendi yeteneklerimizden nelere bakabiliriz? Buna karşı neyle durabiliriz? Bir bakayım ne var. Yıldırımlarımız var. Bu yıldırım mı? Yıldırım herhalde bu arada.
Bu arada en güzeli hava.
Bakayım. Aha. Lightning.
En güzeli.
Lightning speed. Hava mı? Havayı beğenmedim kardeşim. Hava her yerde var. Ben o yıldırım lazım.
Thor mu olmak istiyorsun gök tanrısı?
Olamaz mıyım?
Hayır, gerçek gök tanrısı benim. Onu bir geçeceksin.
<laughs> Göreceğiz. Tanrısı filan yıldırım diyor. Yıldırımı en iyi neyle karşı dururuz? Tabii ki de torpak.
Hiçbir şeyle.
Toprak. Tabii ki nasıl hiçbir şeyle. Topraklama yaparsak bence sana engel olabilirim. Mesela toprakta Sand Prison.
Vallahi.
Ne oldu? Ne yaptım?
Yıldırımı çaktığım gibi görürsün ondan sonra ha.
Ay bunu açmasa mıydım? <laughs> Umarım fırtınayı görmez. Tamam. Çok yakına geçti en azından. Şimdilik bakayım başka ne yapabilirim?
Ben seni buldum.
<laughs> Kanka öyle bir şey yok. Henüz seninle savaşımız başlamadı da bitmedi de. Bak topraktan bir şey var. Oo, toprak kaldırdım. Oo, toprak fırlattım.
Ama buldum ben seni.
Aa çok güzel.
Dur sen. Ses duydum.
Ne duydu ya?
Neredesin sen?
Bu ne? Ice Blast.
Ben seni bulacağım.
Oo! Ben burada yokum. <laughs>
Aa, buldum.
Ben dondum. Gelme, geliyor geliyor. Kaç. Ah dur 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 dur, kurtuldum. <clears throat> Kanka hayır.
Geliyorum.
Dibine kadar kaçacağım. Bak bak geliyor. Abi bir saniye dur, henüz bir şey keşfedemedim.
Ama ben keşfettim artık, usta benim.
Yıldırım, toprak, su, ateş, hava. Aha, hava buldum. Ne buldum?
Baba!
Slipstream. O hava oldum.
Nasıl hava oldun?
Oh, oh, gidiyorum gidiyorum.
Neredesin?
Abi tamam dur. Elementlerden en sevdiğim hava. Seçtim, buldum.
Tamam havada.
Ah tamam. Topu tok beni bul.
Gazanıp uçtun mu? Ne yaptın?
<laughs> Kanka havaya bile dönüşmüş olabilirim.
Göremedim ben seni.
Dün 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 dün.
Seni bulacağım oğlum.
<laughs> Hiç zannetmiyorum Gobu. Sadece dikkatli bakmayı öğren.
Aa, buldum.
Beni seni buldu. Ya tamam, çok erken oldu. <laughs> Hiç zannetmiyorum diyorum ama bu kadar erken bulacağını düşünmemiştim. Abi tam arkamda geliyor.
Dua yok, bir şey yok.
Abi bir saniye, biz köye karşı savaşmayacak mıydık Gobu? Niye birbirimizle savaşıyoruz?
He.
Air Blast, Air Bandit, Air Gust, Air Gust, Air Gust.
Düşünebilirim.
Fiu, fiu, oh, uçurdum Gobu'yu.
Bir şey diyeceğim. Ben... Bir dakika.
<laughs> Hava saldırısı.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Oh! Kaçamazsın benden Gobu.
Ben kaçarım. Kaçacağım. Kaçacağım.
Nereye? Nereye kadar? Bir saniye dur.
Bir şey diyeceğim ama bu haksızlık oldu.
Çözdüm, çözdüm, çözdüm.
Senin havan daha güzelmiş.
<laughs> Hava kontrol etmeyi ben de öğrendim.
Hayır. Hayır.
Allah. Tarlaya girdim.
Ben karşı uçtum. He.
Hop hop.
Ne oluyor?
<laughs> Kanka tam kafana vurdum.
Bir şey diyeceğim. Barışalım. Barışalım. Takım.
Tamam.
Takım. Team.
Bak köye geldik. Abi dokunma o zaman 2 dakika bana. Bak bak.
Geldim.
<gasps> Oo!
<laughs> İhanetin bedeli ağır olur.
Kanka özür dilerim. Dünyanın en sert tokadını yedim az önce. <laughs>
<laughs> O zaman barışalım.
Kanka gel gel, ben de barışma kararımızı tasdikliyorum, kesinliyorum.
O zaman senin yanına şöyle bir hevesle geliyorum.
O yeni bir şey öğrenmiş. Dans et bakalım. Alev dansı. Aa beni de alev dansı ettiriyorsun.
Dans. Alev dansı. Alev dansı.
Abi beni de suya sokmak gerekecek. Heh, tamam.
Ama ateş kadehini alman lazım.
Sen ateşten filan bahsediyorsun. Bu mu? Bu ne yaptım? Ah.
Bak ne yaptım deyip vuruyor ya bir de.
<laughs> Evet kanka, kontrolsüz bir ateş kontrolcüsüyüm.
Bak şimdi. Bunu açtığımda ateşin gücü bana geliyor.
Kanka biraz hissettim onu. Niye? Evet. Geldi bayağı.
Gördün mü? Hiç yanmadım.
Isındın mı? Hiç ne?
Yanmıyorum. Evet.
Hasar yemedin mi sen oradan?
Targaryen'im artık.
<laughs> Hatta Targaryen falan ejderha falan değil de ben seni mangalda pişen tavuğa benzettim, tipe bak.
Argon Targaryen'im. Kalesiyim. Ne? Ben ejderhayım zaten. Nasıl tavuğa benzettin ya?
Çıkın. <laughs> Kanka dur bakayım.
Bir şey diyeceğim.
Ben de ateş bükebiliyorum biraz. Bak. Oh. Bunu sevdim. Fire in the hole.
Bu ateş bükmek değil ama.
Fire.
Bu beni bükmek direkt.
Evet. Bak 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 bak. Neredesin? Aha.
Arkandayım ama.
Sol yumruk. Sağ yumruk. Sol yumruk.
Kaçacağım ki. Kaçacağım. Gider ben kaçar.
<laughs> Evet, yani iki elementi de birbirimizle kontrol etsek de birbirimizi hala vurabiliyoruz. Yani hem bu ateş olsun hem ben ateş olayım hem de savaşmayalım diye bir şey yok. Biz burada bunları kullanabiliyoruz. Evet kanka, bunu beğendim bu arada.
<laughs> Kanka şimdi bak.
Niye?
<laughs> Gene uçmaya başladı. Abi adam rahat duramıyor. Ama neyse bak, en azından havayı öğrendiğimiz için gidip bunu hemen kullanabiliriz. O ben bir şey yaptım Gobu. Uçacaksın. Uçacaksın.
Ben de dönüştüm. Aa, ben de dönüştüm.
Aha. <laughs> Evet, bulut oluyorsun. Sen ne yapıyorsun? Oo.
Selamun aleyküm.
Abi bu adam gerçek bir hava ustası.
Gördün mü? Bir anda uçarım. Hemen böyle lıp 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 her tarafa.
<laughs> Hadi bakalım.
Ama daha güzeli var bende.
Abi onu ben de yapabilir miyim? Aa, yaptım. Yaptım. Ama oğlum ben bunun kadar iyi zıplayamıyorum ya. Bu niye bu kadar iyi zıplıyor?
Bir şey diyeceğim. Beni nereye attığına bakar mısın? Arkana bir bakar mısın?
Neredesin?
Bak. Buradayım.
Bir aşağıdan ses geliyor. <laughs> Kıyamam be.
Evet, buradayım. <laughs>
Uzakta kalmışsın. Aa, uçtu. Güzel. Oh. Oh.
Bak bu oluyor aşağı atlayınca.
Oh. Kanka şimdi buradan bu tarafa doğru ilerleyeceğiz. Kasabanın girişindeyiz değil mi şu an? Evet.
Kasaba değil ama.
Ne bu?
Şato.
Şato hangisi?
Hepsi.
Bütün hepsi.
Bunlar şato olarak.
<laughs> Bu ne? Bu da kulübeye benziyor. Şu çadır herhalde.
Hayır. İşlek caddeler bunlar.
<laughs> İşte caddeyle cadde yol yok Gobu burada. Al yarım akıllı Gobu, sana biraz protein. 2 tane tüy. Bak bak. Gel gel bunları al.
Protein.
Aha, protein.
Kaslanacağım.
<laughs> Alamadım.
Ama bir şey diyeceğim. Bu haksızlık. Ulan
Gönderdim.
aldım.
Gönderemedim. Evet, adamla bunun için kapıştık.
Yumurta yedim.
Aa, lan alevli yumurta attı. Aa! Yanıyorum. Tamam, ben bu taraftan doğru gidiyorum. Gobu sen çok tehlikeli olmaya başladın.
Ben taktiği buldum artık.
Ben <laughs> bundan uzak duracağım. Abi bu niye bilmiyorum, benden daha çok iyi kontrol edebiliyor bunları. Delirtti beni, delirtti. Şu an güvende miyim? Ha tamamdır, görmüyor.
Hayır, hiçbir zaman güvende değilsin.
<laughs> Kanka hayır, şu an güvendeyim bu arada. Sen beni bulamadın. Şurayı kırabilsem çaktırmadan. Duyuyor mu acaba ya? Şu an bunun tehlikeli yeteneklerine denk gelmemem lazım.
Neredesin?
Normalden fazla vuruyor Gobu. Tam görmüyor herhalde ya.
Sen neredesin?
Şöyle yapsam.
Ha, gördüm.
Ah, yakalandım. <laughs> Ya o gene gördü.
Kaçaman, kurtulaman. Ha, vurdum. Vurdum. Demek ki bu evin içindesin.
Ah, ah, ah!
Yakaladım seni.
Al.
Nereye gittin?
Hayır, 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 hayır.
Bir şey diyeceğim. Aa, aşağı iniyor. Burası gerçekten... Aha, yakaladım.
Abi ben bir kitaplığım.
Aa, burada kitaplık varmış ya. Kitap okuyorum. Oğuz nerede acaba? Acaba Oğuz nerede? Bulamadım. Azıcık yatayım. Yatamıyorum.
<laughs> Ya oğlum çarpıldım, tamam. Gobu tamam. Beni kitaplık olarak kabul etmedin ama en azından özgürlüğüme izin ver.
Sen şimdi büyü yapmak için aşağı indin değil mi?
Lütfen. Hayır, ben kitaplık olacaktım. En büyük hayalim kitaplık olmak. <laughs> Ne alaka?
Ama asıl kitaplık benim.
Tamam. Ya oğlum bu neyi kontrol ediyor?
<laughs>
Bak yıldırımı öğrenmiş adam ya. Dur, yıldırım hangisi? Ben de denemek istiyorum. Su var, ateş var.
Yıldırımı denemen lazım.
Sensei, usta, Gobu usta. Artık sen benim Gobu ustam ol, bana öğret bunları.
Tamam, şimdi yıldırımı nasıl alıyoruz biliyor musun?
He he hocam anlat.
Önce bir havaya bakıyorsun.
Baktım.
Sonra yıldırımı eline alıyorsun.
Tamam mı?
Aldım.
Sonra yıldırım sesi çıkarman gerekiyor.
Vıcı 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 vıcı. Vıcı vıcı vıcı.
Düzgün yapamadın, olmaz.
Vıcı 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 vıcı. Puh. Aa.
Evet oldu ama isabetin kuvvetli değil.
Oğlum tutturamadım ya. Evet kanka <laughs> yani. Evet ağzımla yaptığım için olmadı herhalde. Dur bir de elimle deneyeyim.
Şimdi isabetini kuvvetlendirmek için hedef tahtası olacağım.
Ya hocam sizin hedef tahtası olmanıza gerek yok sizin. Ben istesem iki tokat atsam kendine gelemezsin şimdi Gobur.
O zaman ben sana ateş olup yürümem kadar yukarı.
Tamam. Ya bak bu gene gaza geldi. <laughs> Yana yana geliyor.
Yanıyorum.
<laughs> Kanka dur. Tamam sen affedin beni. Tamam Yıldırım'da bunu öğrendim o zaman. Artık Yıldırım'da kontrol edebiliyorum değil mi? Baba.
Of, bir şey diyeyim mi?
Oy oğlum çok da güzel gözüküyor.
Efsaneymiş.
Bir daha bir daha bir daha. Hop bir daha hop. Nasıl ama? O. Bak sana bakarken attım Gobu. Böyle bir yetenek göremezsin.
Asıl yıldırım mı?
<laughs> Çok güzel. Gobu abi. Bak artık köyün elektriğini benden karşılayacaklar. Gideceğim diyeceğim. Abi merhaba diyeceğim. 100 kilowatt 5 lira. 200 kilowatt 6 lira.
Peki çok elektrik gelirse ne yapacağını söyleyeyim mi?
İndirimli. Çok elektrik gelirse şöyle şöyle böyle suyu vururum suratlarına, kendinize gelin derim.
Hayır, suyla elektrik birleşirse kötü şeyler olur.
Evet evet, fizik kanunları falan.
Onun yerine daha güzel bir şey var. Hemen bana toprak bulman lazım.
<laughs> Ne? <laughs> Neyle olacağız o toprağı? Şehirdeyiz, farkında mısın? Şehirde bir avuç toprak kaç para haberin var mı emmi? Neyse tamam. Gel gidelim, şurada bir yerde olabilir. <laughs> Kanka.
Orada toprak olacağını hiç sanmıyorum ama.
Ya bilmiyorum, su varsa kum da olabilir.
Aa, buldum. Toprak buldum.
Kum. Aa tamam. Şimdi ne yapıyoruz sensei?
Bak şimdi hazır mısın? Yanıma gel.
Usta seni dinliyorum. <laughs> Gönder.
Bak tam burada dur.
Heh.
Bak tam burada.
Heh anlat. Ne oldu? Geldim.
Şimdi bütün yıldırımdan gelen elektriğini alacağım senin.
<laughs>
Hazır mısın?
Sayılır. Oo, ne oldu? Bir böyle gözüme kum kaçtı gibi oldu. Ben bir şey anlamadım. Aa, dur. Tamam anladım. Dur. Hangisi bu?
Toprak.
Dur toprağa geçtim. O ama bak taş çeviriyorum. Hop hop hop. Ev yaptım.
Nasıl ya?
Gobu görüyor musun? Gobu ben usta bir toprak bükücüymüşüm meğer. Sen <laughs> toprak elementini kendin mi kontrol ettin zannediyorsun ha? Usta dedik adam ol.
Saniye durur musun ya? Vallahi var ya.
Elektriğini kontrol et. O bir şeyler yapıyor. <laughs> Gobu gaz mı çıkarttı?
Sinirlendim.
<laughs> Ne oldu ama ya, sana böyle bir toksik bir şey oldun sen, zehirli mehirli. Dans edince bütün etki gitti.
Herhalde
Oo tamam. Oo lan ne yapıyorsun?
artistik yapmayacaksın.
<laughs> Duvarları üstüme atıyor manyak herif. Al al tamam.
Gerçek usta benim.
Her şey senin olsun, tamam al, ben kaçıyorum abi. <laughs>
<laughs> Kaçaman kurtulaman.
Aa!
Saniyeler içinde yerinde durmazsan koştururum.
<laughs> Ya koştur koştur, ben oğlum şuraya bir gideyim bak.
Sana daha güzel bir şey göstereyim mi?
Sen kendini usta diyorsun da bir saniye ben nerede o? Nerede o? Bir bulabilsem.
Sana daha güzel bir şey göstereyim mi? İster misin?
Aha buldum galiba. Aha. Aha.
Bak sana asıl etkiyi göstereceğim.
Al sana kumun gücü.
Al sana taşın gücü.
Oo! Oh manyak.
<laughs>
Oğlum ben bu tornadoyu nereye atıyorum? Kanka bak tornadom var, nereye gidiyor? Bana saldırıyor. El alemin kumu bize saldırır, benim kum da bana saldırıyor.
Hayır. Kumun asıl olayını sana söyleyeyim mi?
Kumun asıl olayı yakında kum olması ve... Ne oldu?
Yere bak.
Ne oldu?
<laughs> Kuma sabitledim seni.
Bakamıyorum.
Tokatlarımı yersin, tokatlarımı. Ne oldu? Kıpırdayamıyorum. Oo, buz kalkanı bastın demek kendine.
Beni sinirlendirme.
Bütün elementler benim. O.
<laughs>
Evet yani toprak niyeyse <laughs> toprak ana bu seferlik bizim canımızı bağışlamadı. <laughs> Bu arada gençler herhalde bir haftadır 10 gündür böyle çok rahat bir video çekme düzeninde değilim. Hastayım. Videolarda o yüzden ufak tefek farklılıklar olabilir. Her ne kadar ben kendim <laughs> elementlerde güvenmiş olsam da en iyi elemente dönüşen Gobu oldu herhalde. Bu arada siz de en beğendiğiniz yeteneği yazmayı unutmuyorsunuz tabii ki de yorumlara. Çünkü ben de kendiminkini söyleyeceğim. Hemen gösteriyorum. Benim büyük ihtimalle en beğendiğim de bu oldu. Bunu bulmamın sebebi şu. Abi şöyle duruyorsun ve ardından tak! Yeni ev hayırlı olsun. Nasıl ama? Evet. Ya ama bunu kumdan yapmayın tabii. Evet, kumdan çok hoş durmuyor. Ben de düştüm.
Sana asıl büyüyü göstereyim mi?
Göster, göster. Vallahi bilmiyorum. <laughs> Oh, manyağa bak. Oo, hasardaydım. Oğlum sen bunu bayağı sevdin ama bak bunu çok iyi kullanıyorsun.
Evet. Ben buna bayıldım.
<laughs> Tipe bak.
Baksana bana.
<laughs> Tipe bak.
Tamam.
Oo!
<laughs>
Oğlum bak hazır sudayken beni buna zorlama. Beni buna zorlama.
Ne yaparsın? Ne yaparsın?
Oğlum bekle bekle. Ya dondurma oldum ya.
Ne yaparsın?
Of. <laughs> Oo!
Oo!
Gobu yok oldu. <laughs> Gobu sonsuzluğa kadar uçtu.
Ben bir şeyler yapıp geliyorum.
<laughs> Düşüşe bak. Evet gençler, element olduğumuz videoda bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Gobu'yla gayet iyi eğlenmeye çalıştık. Daha fazla da video istiyorsanız kesinlikle yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere, bay bay.